iPhone on beş Pro olduğu için çekerken görüntüyü sallamıyor.
Vay be.
Oradan su terazisinden de açıyı ayarlayabilirsin.
Sürüne sürüne kapımı çalacak. Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak.
Evet.
Eder miyim, eder
Yeni yolumuz.
Kapalı diyor.
miyim? Gelip eder miyim?
Kapalı değil ya. Şuradan yol vermiş. Hop.
İsmine bir çizgi attım, artık seni bağlamaz
O ne lan orası?
Evet, yeni yol buradan geçecek.
hayatım. Bükeceksin boynunu güller.
Ömer Bey'imiz sularımızı dolduruyor. Ömer el salla oğlum. Çok güzel. Tarlamıza giden yol. Birazdan fidanlarımızı sulayacağız. Evet. Burada tarlamızın görüntüsünü görüyorsunuz. Burada da bizim ses kaydımız vardı ama biraz dedikodu yapıyorduk. O yüzden onu kısıp kendi sesimi ekledim.
Evet, fındıklarımız daha bir senelik. Evet, Ömer Bey'imiz kiraz fidanımızı sulayacak. Aferin oğlum. Devam devam. Evet, şimdi karıştırmamak adına fidanların isimlerini sıralayalım. Bu videoda bana yardımcı olsun. Kalemle kağıda yazdığımız zaman güneşten ötürü yazı siliniyor. Evet. Bu incir. İncir. Bu vişne. İkinci sırada vişne yer alıyor. Biraz daha devam ediyoruz. Üçüncü sırada Starking elmamız bulunuyor. Maşallah iyi boy atmış he. Suladık. Tabii toprak çok sıcak olduğu için hemen çekmiş suyu. Devam ediyoruz. Tarlamız çok otlu. Bir kere sürdürdük, tarak attırmadık. Tarlada zor yürünüyor. Dikenlik bir alan. Evet. Geldik armutumuza. Dördüncü sırada armut. Evet. Burada suyumuzu verdik. Havalar çok sıcak gidiyor. Kaç gündür yağmur yağmadı. Armutun çeşidi neydi hatırlamıyorum. Önemli değil. Bu da canerik. Evet. Bu canerik. Ben caneriği çok severim. Mayıs aylarının sonunda vazgeçilmezim. Yine suladık. Gördüğünüz gibi. Caneriğim var beşinci sırada. Altıncı sıraya gelirsek dalları bastı kiraz diyoruz. Bu da kiraz ağacımız. İnşallah meyvelerinden yemek nasip olur. Suladık. Toprak o kadar kurumuş ki böyle çatlaklar oluşmuş. Buradan hava alır mı almaz mı onu da bilemiyorum.
Bu video sayesinde hangi sırada ne var ben de unutmam arkadaşlar. Evet, tarlamızın kenarındaki yoldayız. Buraya arkadaşlar geliyor. İçiyorlar. Bir güzel pizleniyorlar. İçersin kardeşim, senin zevkin, senin günahın. Beni ilgilendirmez. Ama yaklaş oğlum, gel. Bu nedir ya? Çek çek. Bu ne? Bu nasıl bir insanlık? Kardeşim yüz elli iki yüz metre aşağıda çöp konteyneri koymuş belediye. Git oraya at, insanlığını göster. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hayvan! Öküz! Kapat. Yaklaştır. Evet, toplayabildiğim kadarını topladım. Görüyorsunuz. Hala var. İçip içip atıyorlar. Yani şimdi hayvan dedik de hayvanlara da hakaret oldu. Ya biraz kendinizi geliştirin ya. Küfür edeceğim size de anladınız yani. Kapatacağım. Bu kadar basit. Buraya atacağım, buraya.
Kimi her önüne gelene gıcık, ya uzak herkes birbirine, ya ilişkiler gıcık gıcık. Kimi entellere düşman, kimi uyan cehalete deli. Bu ne manasız didişme, kimse kimseye bir şey öğretemez mi? Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sinirlerine hakim ol.
Sakin ol.
Ölümlü dünya, ölümlü insan, alim olsan, azalim olsan.